Abdullah Bey, sizin bu konuda görüşünüz nedir?
Şimdi yapılan şeyleri bir kere Türkiye'de demokratikleşmeyi bir adım ileri götürüyorsa destekleriz her zaman için. Yani başörtüsü meselesi çok geç kalmış bir olaydır. Türkiye'de serbest bırakılması için parlamentoda anayasa bile değiştirilmek istendi. Ondan sonra 411 el kaosa kalktı diye Anayasa Mahkemesi'ne kapatma davası açıldı. Yani bu aşamalardan geçmiş, bunlar 5 sene önce olan şeyler. Bu aşamalardan geçmiş olan bir Türkiye'de madem bu iş bu kadar kolay, yani böyle bir yönetmelikteki 3-5 tane kelimeyi değiştirerek bu iş yapılacaktı. Bu şunu gösteriyor. Yani Türkiye zihni olarak bazı sorunları aşmış durumda. Yani aslına bakarsanız bu paketin içerisindeki en büyük olay başörtüsü olayı değil. Bu paketin içerisindeki bence en basit olay şu anda başörtüsü olayı. Çünkü zaten toplum buna hazır. Toplum zihninde bu problemi aşmış. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bile artık başörtüsüyle ilgili herhangi bir dayatmada bulunmuyor. Ağzını açmıyor yani. Dolayısıyla ben burada başörtüsünden daha fazla şeylerin olmasını açıkçası beklerdim. Yani ne olmasını isterdin dersen açıkçası onu da çok tahayyül edemiyorum. Çünkü hani Mustafa Bey'in söylediğine şurada katılıyorum. Yani işte çok şaşılacak şeyler, sürprizler, böyle hani tarihi devrim niteliğinde kararlar falan deyince çok şey yaptı. Yani toplum o kadar çok bundan beklenti satın aldı ki. Yani içinden ne bileyim yani mesela işte jandarmanın iç işlerine bağlanması hazırdı herkes bunlara yani. İşte ruhban okulunun açılması, Alevilere bir takım hakların tanınması. Ya bunun da ötesinde yani şunu çok açık söylüyorum. Ya başörtüsü meselesiyle ilgili hiç meslek gruplarını istisna bırakmadan her tarafta serbest bırakılsa buna bile hazırdı yani toplum. Hani birazcık belki işte hakim falan diye tantana yaparlardı bazı kesimler. Ondan sonra o da geçip giderdi. Yani sonuçta bunun karşısında duracak artık bir irade kalmadı Türkiye'de. Türkiye'de toplum devletin reflekslerinden daha ileri noktalara gitti. Eskiden toplumda bir baskı oluşuyordu. Toplum bazı şeyleri düşünmeye ve telaffuz etmeye cesaret edemiyordu. Dolayısıyla hiçbir şey olamıyordu. Ama şimdi icraat makamındakilerin daha ötesinde bir toplum muhakemesi ve kabullenmesi söz konusu. Ayrıca bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bu pakette başörtüsü meselesiyle ilgili olan iki madde birbiriyle çelişiyor. Bir tanesi başörtüsünü serbest bırakıp belli mesleklere istisna getirmek, ondan sonraki getirmiş olduğunuz inancın yaşanmasını engellemeye 1 yılla 3 yıl arası hapis cezası maddesiyle çelişiyor. Yani çok net çelişiyor yani. Dolayısıyla yani bir şey yaparken bir tarafı eksik kalmış. Tam yapılması gerekirdi. Yani ama tercih bu şekilde olmuş. Bunlar kötü demiyorum. Niye böyle yapıldı da demiyorum.
demokratikleşme için atılmış olan bir adım, bir ileri adımı destekliyorum. Sonuna kadar destekliyorum. Ama daha ilerisini bu toplum bekliyor artık. Yani bunlar yetmez. Daha ilerisini bekliyor. Toplumun her kesimi bekliyor.
Şimdi Abdullah Bey bir şey var. Köroğlu hikayesini anlatacağım tabii. Demokrasiden beklentilerin yüksek olması paketten filan deyince. Şimdi Köroğlu bir köye gitmiş. Kadının birisi diyormuş ki ya Köroğlu ocağın batsın, Köroğlu ocağın batsın. Ya kadın da demiş ki Köroğlu. Ya teyze, abla sen Köroğlu'nu biliyor musun? Yok diyor. Herkes diyor, ben de diyorum. Şimdi bizim durum o işte. Paket şöyle olacaktı, böyle oldu. Herkes yüksek bekliyor. Şimdi bana soracak olursanız Türkiye'nin kendi koşulları içerisinde paket fevkalade yerindedir. Bugün 28 Şubatlar, 27 Mayıslar yaşanmıştır. Türkiye'de farklı kesimler vardır. Birdenbire radikal değişiklikler, radikal değişim, dönüşümler toplumu gerebilir. Daha 3 ay öncesine kadar gezi olaylarını yaşadık. O yüzden ben tedrici yöntemlerin kullanılmasının faydalı olduğu kanaatindeyim. Yani 50 sene bekledik, 2 sene daha beklersin, 5 sene daha beklersin. Sonuçta o da büyük bir adımdır. Daha üniversitelerde okuma hakkı yok. Bunları da görmemiz lazım. Birdenbire değişimler, sosyolojik değişimler bana göre kolay olmuyor.
Hayır, şunu söylüyoruz. Yani biz sonuçta toplum bir beklenti içerisine sokulduğu için o bakımdan sanki biraz böyle yetersizmiş gibi algılandı.
Evet.
Bu kadar büyük beklentiler içerisine sokulmasaydı bu paket güzel bir paket.
Bir de Abdullah Bey,
Yani içerisinde nefret suçlarıyla ilgili düzenlemeler var, inançla ilgili düzenlemeler var. Ondan sonra yasal olarak parlamentoda yapılacak olan düzenlemeler içerisinde yani olumsuz bir tarafı yok paketin.
bir de bana göre paketin Abdullah Bey bir tek olumsuz tarafı var.
Hepsi son derece olumlu. Biraz sözümü bitireyim, biraz bu beklenti çok yüksek hale getirildi.
Buyurun.
O hükümet açısından da olumsuz bir geri dönüş yaptı. Şimdi bak, bu kadar yüksek beklenti olunca zaten bu pakete bütün muhalefetin karşı çıkacağı aşikardı. Yani BDP, CHP ve MHP açısından her biri kendi bakış açılarından bu paketten rahatsız olacakları aşikardı. Bu kadar beklentiyi de büyük tutup, yani çok samimi söylüyorum, bugün bazı gazeteci arkadaşlar da yazmışlar. Yani iktidara yakın gazeteci arkadaşlar da yazmışlar. Başbakanın konuşması bittiğinde herkes bu kadar mı dedi. Siz de oradaydınız. Herkesin bu kadar mı dediği yerde yani biraz daha fazla bir takım şeyler olsa içinde bu da toplum tarafından kabul edilmişti.
Ama işte Abdullah Bey benim de
Yani
doğru da yalnız şöyle bir durum var Abdullah Bey. Şimdi herkesin beklentileri farklı. Bana soracak olursanız da birazcık daha fazla açılım, daha radikal değişiklikler toplumun, devletin dengesini bozardı.
Bakın Türkiye Cumhuriyeti Devleti ortalama bir devlet yapısı, ortalama bir kültür yapısına sahip. Şimdi şöyle söyleyelim, bir örnek verelim. Kürtçe ana dilde, ben size söyleyeyim zihni sarsacak şeyi. Kürtçeyi ana dilde eğitimi serbest yapacaksın. O zaman devrim.
Ha bunu kimse beklemiyordu zaten.
Ama Abdullah Bey, devrim dediğimiz bu. Ama bunu yaptığımız zaman az önce Savcı Bey söyledi. Türkiye'nin ortalamasına hitap eden Doğu'yu da dikkate alacak, Batı'yı da dikkate alacak. Mesela alfabedeki harfler meselesi semboliktir, önemlidir. Mesela andımız meselesi. Bundan 6-7 sene önce biz Doğu Anadolu'ya gittiğimiz zaman, Güneydoğu Anadolu'ya, oradaki Kürt kardeşlerimiz dedi ki ya arkadaş her sabah Türk'üm, doğruyum, çalışkanım demek istemiyoruz. Rahmetli Erbakan 90'lı yıllarda bir açıklama yaptı. Ya dedi ki Türk'üm, doğruyum, çalışkanım kaldırılmalıdır. Sen Türk'üm dersen öbürü de ben Kürdüm, daha doğruyum, daha çalışkanım diyebilir. Tabii devrim.
Ceza aldı ama.
Sembolik ayrı ama bugün iyi bir noktaya geldik. Şimdi Savcı Bey'in az önce dediği şu. Eğer radikal değişiklikler yapılırsa Abdullah Bey, ya üniter yapıdan ya devletin rejiminden değiştirmemiz gerekecek.
Bak ben başka bir şey söylüyorum. Ben bunları söylemiyorum ki.
Ama işte sizin için demedim ben. Şimdi radikal değişiklikten bahsedilen bu.
Hayır, ben şunu söylüyorum. Yani
Ya bu olacaktı.
bunu insanlar ertesi gün kalktıklarında yani normal hallerinden farklı bir hale bürüneceklermiş gibi lanse etmenin bir anlamı yok yani. Yani normal bu ülkenin geldiği seviyede zaten bunlar olması gereken, artık daha fazla da beklenmemesi gereken şeyler. Şu pakette yer alan şeyler.
Şimdi ben bir şey...
Ben bu pakettekiler niye yapıldı demiyorum.
Yok yok, hayır hayır. Bundan sonrası toplumun ayarını bozardı kanaatimce.
Yani şimdi tabii ki ana dilde eğitim çıksın, yok ülkenin rejimi şey yapsın falan demiyorum.
Şimdi kim abarttı? Şimdi Abdullah Bey,
Ama bu kadar böyle aşırı davulla zurnayla çok büyük böyle bir şeymiş gibi bunu lanse etmek döndüğünde bu işi yapanlara birazcık dönüp de sıkıntıya sokuyor.
şimdi Abdullah Bey, ben Abdullah Bey,
Bir tane eleştirim var paketle ilgili Savcı Bey. Onu söyleyeyim.
evet.
Ondan sonra devam edelim. Paketin bana göre en antidemokratik yanı hazine yardımını %3'e getirilmesi. %2 almış parti, %1 almış, %yarım almış, çok önemli değil. Nasıl İller Bankası İstanbul'un nüfusuna göre oraya pay gönderiyor, Rize'nin nüfusuna göre. Kardeşim adam 50 bin oy almışsa 50 bin kişilik yardım et. 300 bin almışsa 300 bin kişilik yardım et. Dolayısıyla da hazine yardımındaki sistem adaletli değildir. %3'e neye göre %3 kardeşim? Kaldır barajı. Sen %50 alıyorsan %50'lik yardımı zaten alıyorsun. %25 alan %25'lik alıyor. %1 alan da %1'lik alsın. Niye partileri gidip sermaye baronlarına mahkum ediyoruz? Kirasını ödeyemeyen partiler, demokrasi açısından partiler bir kazanım değil mi Savcı Bey?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben iki arkadaşımı dinlerken bu arkadaşlar hangi Türkiye'de yaşıyor diye kendi kendime bir düşünmeye başladım.
Evet.
Hakikaten çünkü yanımda oturan iki arkadaş önemli arkadaşlar. Hangi anlamda önemli? Elbette ki kişilikleri saygıdeğerdir, onlara saygım sonsuzdur. Bir de içinde bulunmuş oldukları camialar açısından baktığımızda önemli iki tane gazeteci arkadaş. Şimdi hizmet hareketine baktığımızda Abdullah Bey önemli bir kişilik. Milli Selamet Saadet geleneğine baktığımızda Mustafa Bey orada çalışan bir arkadaş. Bu iki arkadaş biraz önce bu paketle ilgili açıklamayı yaparlarken ya böyle bir düşündüm, bir baktım ki Erbakan bir başbakanlıkta bir konutta bir yemek verdi 3 tane cübbeli adama. Bu ülkede neredeyse insanlar birbirini öldürecekti. Biz o günden bugüne gelmişiz ya, hiç mi o günü görmüyorsunuz? Ondan sonra Abdullah Bey'e dönüp baktığımda ya daha düne kadar Fethullah Hoca bu ülkede sürgün edilmek zorunda kaldı ya. Öyle değil mi kardeşim? Sürgün edildi resmen. Sen bu ülkede yaşayamazsın. Sen bu ülkede hizmet edemezsin. Sen bu inançlı bir adam olduğu için bu ülkede yaşayamazsın diye Amerika'ya elin kapısına muhtaç ettirmedik mi? Ülke olarak. Ya biz oradan geliyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Türklere diyoruz ki çocuklarınızı kendi dilinizde eğitebilirsiniz. Diyoruz ki isteyen istediği şekilde kılık kıyafetiyle devlet dairesine gidebilir. Diyoruz ki efendim Türk'üm doğruyum demeyecek adam, buna hiç gerek yok. Türkiye'nin kalkınması için yeni bir şey hazırlar. Herkes vatanımı milletimi seviyorum. Bu anlamda bir olabilir.
Bu da olabilir.
Yani bütün bunları alt alta yazdığımızda, doğudaki bu olayları gördüğümüzde, onları değerlendirmeye aldığımızda 80 yılın hesabını soramayanlar 10 yılın hesabını sormaya başladılar. Ya siz bu kadar demokrattınız, bu kadar ülkeye azdı, bu ülkeye uymuyordu, ülke bu kadar yani dar bir düşüncede yönetilemezdi diyen demokrat kardeşlerim, siz 80 yıl boyunca neredeydiniz? Siz neredeydiniz? Niye mücadele etmediniz? Niye tankların önüne çıkmadınız? Niye üstüne çıkmadınız? Niye başörtüsü için o parklarda eylem yapan kızlarımıza destek olmadınız? Ben, siz ya da diğer arkadaşlar. Bütün bunları alt alta yazdığımızda bugün çok önemli bir devrim olmuştur. Efendim çıta çok yükseltilmiştir.
Şimdi ben anlamadım. Bizim neyimize şaşıyorsun onu anlamadım. Açıklar mısın?
Yani siz çok küçük görüyorsunuz paketi.
Neyi küçük görüyoruz?
Sanki Türkiye'de çok güllü gülistanlık.
Ya bir dakika şimdi bak Savcı Bey.
Bir dakika ben bitireyim Abdullah Bey.
Şu bir kere şu üslubun bir kere üslup değil, tamam mı?
Tamam bir dakika
Ben ne Fethullah Gülen üzerinden ne Erbakan üzerinden sana burada siyaset yaptırmam.
ben siyaset yaptım dedim mi size?
Sen önce bir dön kendine bak. Önce kendi partinin ve kendi durduğun yere bak.
Ben size bak kendi partimi de dahil ediyorum.
Ondan sonra bu açıklamalarımız üzerine bir kere biz senden icazet alacak değiliz konuşurken.
Hayır hayır, ben sizin benden icraat alın falan demiyorum.
Yani bu iki arkadaşın söylediklerine şaşıyorum. Nerede yaşıyorlar falan.
Kendi açımdan şaşıyorum.
Bu senin haddine düşmez bunu söylemek.
Ya ben kendi açımdan.
Ha.
Yani şimdi ya kendime de şaşıyorum.
Sen kendine şaşacaksın. Nerede durduğun belli değil, ne konuştuğun belli değil, konuşup duruyorsun.
Ya ben kendime de şaşıyorum.
Ama bize şaşmak senin haddine düşmez.
Ya ben sizin düşüncelerinizi beğenmiyorum.
Tamam mı?
Siz de benim düşüncelerimi beğenme hakkına sahipsiniz.
Sen beğenmiyor olabilirsin. Ama camiaları ortaya koyarak onlar üzerinden bize şaşmak senin haddine düşmez.
Senin ben camiye bir dakika bir dakika güzel kardeşim,
Sen kendine şaş, kendi içinde bulunduğun siyasi partiye şaş, kendi düşüncelerine şaş.
laf kalabalığını yapma.
Bir dakika, benimle konuştuğumu ben camiayla ilgili konuşmuyorum. Seninle ilgili konuşuyorum, Mustafa Bey'le ilgili konuşuyorum. Sen camiayı niye katıyorsun bu işini?
Benimle ilgili konuşurken hizmet hareketi üzerinden konuşuyorsun.
Evet.
Mustafa Bey'le ilgili konuşurken onun bulunduğu siyasi parti, bu arkadaşlar hizmet hareketinin önemli arkadaşı, bu arkadaş Refah Partisi'nin Milli Görüş'ün önemli arkadaşı diyorsun.
Nasıl hizmet hareketi? Ne dedim? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika abi. Evet. Evet. Size geçmişte baskı yapılmadı mı?
Ondan sonra bize şaşıyorsun. Sanki biz içinde bulunduğumuz hareketlere ve davalara ters düşen insanlarmış gibi.
Hayır, baskı yapılmadı mı? Ters düşmüyorum kardeşim.
Bak bu senin haddine düşmez.
Bak Abdullah Bey, beni saygısız duruma düşürme.
Tamam mı? Sen, hayır,
Bak, beni saygısız duruma düşürürsen, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
sen bizi itibarsızlaştırmaya çalışıyorsun. Bu senin haddine düşmez.
Bir dakika, bir dakika.
Eğer bizim üzerimizden burada seyirci nezdinde prim yapmaya çalışıyorsan sana bu fırsatı vermem. Ben giderim, istediği gibi konuşur savcı bey.
Benim prime, bak bir dakika, bir dakika. Benim prime ihtiyacım yok.
Tamam mı?
Saygısızlık yapma.
İhtiyacın yoksa kendi görüşünü konuş.
Bak, saygısızlık yapma. Saygısızlık yaparsan yüz misliyle sana cevap veririm.
İhtiyacın yoksa kendi görüşün.
Ben bak saygısızlık yapma diyorum sen.
İhtiyacın yoksa bak ben sana laf atmadım, kendim konuştum.
Saygısızlık yapma diyorum bak. Bir dakika.
Neyse arkadaşlar bu
Benim ve Mustafa Bey'in görüşleri üzerinden bize vurmaya çalışıyorsun.
Bir dakika, ben eleştirme hakkına sahip değil miyim?
Bak kardeşim, ben bu programda daha fazla duramam.
arkadaşlar
Açık söylüyorum.
Sen bir dakika.
Ya arkadaş sadece kendi görüşlerini ifade etsin, bize bulaşmadan konuşsun ya da ben giderim.
Ya kardeşim sen ne demek istiyorsun?
neyse biz Abdullah Bey konuyu başka konulara şey yapalım.
Bir dakika, sen ne demek istiyorsun? Sen hangi konuda rahatsız oldun bana bir söyle. Sana baskı yapılmadı mı senin camiana?
Bu konu
Ya ne Abdullah Bey ne ben bir koskoca bir
Ya
Hayır, bir dakika, bir dakika, bir
camiayı temsil edecek değiliz.
biz
Yani onun üzerinden
dakika, bir dakika.
bir dakika bak.
Mustafa Bey bir dakika. Sizin camianıza.
Biz her türlü baskıyı gördük.
Tamam, ben bunu söyledim.
Her türlü baskıyı gördük ama sen sanki o baskıları görmüş camianın iki tane hareketlerini satan insanı gibi bize muamele yapıyorsun burada.
Peki niye rahatsız oluyorsun? Nasıl? Ne demek zaten? Ben insan.
Bu arkadaşlar hangi Türkiye'de yaşıyor ne demek?
öyle bir niyet yok. Abdullah Bey de belki bir yanlış
Ya
Bana bunu bir açıklar
anlaşılma olabilir.
Abdullah bak, sen prim yapmaya çalışıyorsun.
mısın?
öyle
Ben bir
Ya
anlaşılır.
dakika. Sen benim
bırak Allah aşkına
Öyle bir
yüreğimi
Öyle anlaşılır.
ya.
yanlış anlaşılmış
biliyorsun.
Ya benim bir CHP'li üzerinden prim
olabilir. Neyse o konuyu geçelim.
Bir dakika, yok
yapmaya
Şöyle
bir dakika, bir dakika.
ihtiyacım yok ya.
Savcı Bey.
Geçmeyeceğiz. Sen benim yüreğimi biliyorsun. Ben şimdi...
O zaman yüreğinin adamı gibi konuş, tamam mı?
Tamam.
Yüreğinin adamı gibi konuş burada.
Bak.
Başka türlü konuşma.
Bak sen saygısızlaşıyorsun. Bak senin ağzının payını veririm.
Hayır, hiç saygısızlaşmıyorum. Ver.
Bak çok
Relax,
Ver.
kötü olursun.
relax.
Ver.
Bak
Neyse beyler
Ver.
çok kötü
bakın
Bir saniye.
olursun.
Ben
lütfen tamam bu programda Mustafa Bey siz lütfen.
Bak çok ayıp ediyorsun. Senin ağzının payını veririm. Sen çok kötü konuşursun.
Savcı Bey.
Bak bir dakika, ben bir şey söyleyeyim.
Savcı Bey lütfen
Ya bak ben
Bir dakika.
istirham ediyorum.
şunu söyleyeceğim.
Bir dakika, bir dakika.
Savcı Bey bakın bir dakika.
Şimdi bir dakika.
Ben bir dakika beyler bir
Senin haddine düşmez. Tamam mı?
Ya sen
dakika.
ya
kimsin ya?
Bir dakika
bir dakika
Senin haddine... Sen
Savcı Bey.
sakin ol.
kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Savcı Bey
Bana onu söyle.
Sen kimsin?
lütfen.
Sen kimsin?
Senin haddine
Ya bakın.
Senin haddine ben eleştirme hakkına sahip değil miyim?
düşmez. Hayır, hizmet hareketi üzerinden beni niye eleştiriyorsun?
He. Seni mi eleştiriyorum? Diyorum ki siz Türkiye'de yaşamıyor musunuz?
Evet.
Siz geçen...
Savcı Bey.
Türkiye'de yaşıyorum. Var mı
Savcı Bey
Tamam,
itirazın?
bakın ya Savcı Bey lütfen
tamam. Bir dakika, bir
Türkiye'de yaşıyorum.
Mustafa Bey tamam.
dakika, bir dakika.
Bakın bu konuyu lütfen Savcı Bey bu konuyu kapatalım.
Türkiye'de yaşıyorum.
Çok ayıp ettin.
Hayır, hiç ayıp etmedim.
Ya bir dakika ya
Çok ayıp ettin.
Sen ayıp ettin.
Prim
bakın beyler bir
Sen
yapıyorsun, çok ayıp ettin.
dakika Savcı Bey.
bize ayıp ettin. Ya benim senin üzerinden
Sen
Savcı Bey lütfen tamam.
prim...
yaran mı var? Gocunuyor musun?
Ben size öyle bir suçlama mı getirdim?
Bu seviyede mi konuşacağız?
Sen bir seviyene bak, seviyene bak.
Ya ben de konuşmayalım, bu konuyu kapatalım beyler.
Bu seviyede mi konuşmaya
Haddini bilmem ne, seviyene bak.
Ya neyse Mustafa Bey, siz
Bu seviyede mi konuşmaya devam edeceğiz?
Senin seviyene inmem zaten hata.
başka bir konuya geçelim. Bir dakika lütfen ya, bu konuyu kapatalım.
Abi bir saniye ya. Bizim söylediğim sadece şunu tavsiye etmekte
Bu konuyu kapatalım.
Hayır, alakası yok ya.
fayda var. Bizim söylediklerimiz
Tamam, bu konuyu lütfen istirham ediyorum.
Yani biz o zaman
ne
Bu konuyu
görüşümüzü söylemeyelim.
tabii tabii tabii.
Savcı Bey ne derse evet ah haklısın diyelim,
ya şöyle, bu
Ne
gidelim yani buradan.
konuyu isterseniz şöyle lütfen.
Abdullah'ın söyledikleri hizmeti bağlar, ne benim söylediklerim cemaati, milli
Ya tamam, onu doğru söylüyorsun. Onda bir problem yok.
Peki bir dakika Mustafa Bey, ben senin
görüşü bağlar ama
Ama programın üslubunu bozduğumuzda bakın bir şey söyleyeyim.
dediklerini... Bir dakika, bir dakika.
Yalnız bu üslup ister istemez hepimize zarar veriyor. Lütfen bu başka konuyu değiştirelim.
Tamam anladım da yani konuşmaya
Şimdi
tamam.
başlarken bu arkadaşlar nerede yaşıyor diye konuşup da ondan sonra
Mustafa Bey,
Doğru da Abdullah Bey, ama süreç, bakın biz sonuçta ekranları
bizim içinde bulunduğumuz
kardeşim sen bana söyle, sen
başındayız.
Ya sonuçta eleştiriliyor.
bana de ki nerede yaşıyorsun?
İnsanlar izliyor. Bakın Savcı Bey bakın.
Yani bu ayıp bir şey midir?
Şimdi bakın bazen o olayın
ya sen çok güzel laf oyunu yapıyorsun, ayıp bir şey değil.
Bak,
içeriğini bakın.
Önce sen diyorsun ki bu arkadaş hizmet hareketi önemli hareketi, sonra nerede yaşıyor?
bak.
Ya bakın
Mustafa Bey diyorsun ki bu arkadaş milli görüşün önemli insanı nerede yaşıyor? Nedir
arkadaşlar
Çok ayıp ediyorsun.
bu?
lütfen istirham ediyorum.
Nedir bu?
Çok ayıp ediyorsun.
Bakın arkadaşlar lütfen
Savcı Bey.
Bak sen benim
lütfen.
Bak evet dostunum ama sen dostuna davranılacak gibi davranmıyorsun, kusura bakma.
dostumsun. Ben bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Lütfen Savcı Bey bakın.
Ben senin hakkında ne düşünüyorsam Allah bana 1 milyon katını versin.
Sen
Savcı Bey bakın tamam bakın lütfen.
Tamam yeter. Ben bir dakika, ben
Abdullah Bey lütfen
davranılacak gibi
bak bir dakika,
lütfen.
davranmıyorsun.
Abdullah Bey bu konuyu lütfen bakın Savcı Bey.
sen var ya, sen kavgacı bir tavırla bir dakika, bir
Savcı Bey lütfen ya istirham
Ya ben ne
dakika, bir dakika.
ediyorum ya.
Bir dakika.
kavgacı tavrı güdeceğim ya.
Ya bakın arkadaşlar bakın şu.
Ya bizi burada hedefe koyan sensin.
Ya arkadaşlar
Sanki
Kimin hedefine koydum?
bakın arkadaşlar.
Korkun mu var?
Allah Allah.
Ya
Kimin hedefine koymuşum seni ya? Sen beni hedefe koy bakayım.
Ne alakası var?
Niye, ne hedefi?
Savcı Bey lütfen.
Niye yapayım ki?
Kimi kimi hedefine koyuyoruz?
Niye hedefe koyayım
Savcı Bey
Hayır
ben seni?
lütfen.
sen hangi hedef? Ben hiçbir hedeften korkmam ki.
Hayır ben seni niye hedefe koyayım?
Ya
Hayır ben seni niye hedefe koyayım?
E koyuyorsun.
Savcı Bey.
Hangi hedefe? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya Abdullah Bey tamam da
Böyle prim yaptırmam.
Koyuyorsun.
Prim yaptırmam.
ama tamam da bakın biz arkadaş
Ya ne primi yaptırmayacaksın
Prim yaptırmam.
prim mirim yapma olayı yok.
ya? Allah Allah.
Hayır, prim yaptırmam.
Bakın Savcı Bey.
Sen
Sesini de yükseltme.
Savcı Bey tamam lütfen istirham ediyorum Savcı Bey lütfen ya.
önce ne olduğuna karar ver.
Senden daha iyi oldum kesin.
Tamam
Tamam mı?
Tamam eyvallah.
arkadaşlar.
Senden daha iyi oldum kesin, senden daha net oldum da kesin.
Doğrudur. Doğrudur.
Aklını başına topla.
Doğrudur.
Tamam Savcı Bey lütfen. Tamam böyle arkadaşlar böyle bir
Terbiyesiz.
Böyle mi konuşacağız?
üslup böyle bir üslup lütfen.
Sen böyle mi konuşuyorsun? Sen ne olduğuna karar ver. Ben senden mi öğreneceğim ne olduğumu?
Karar ver.
Arkadaşlar neyse.
Peki bana niye bulaşıyorsun?
Arkadaşlar bir reklam
Ben sana öyle bir şey dedim mi?
Evet dedin.
arası verelim arkadaşlar.
Ne dedim?
Bir reklam arası veriyoruz arkadaşlar.
Dedim ki senin geçmişte hareketine baskı oldu mu olmadı mı? Bunu sormak benim hakkım değil mi?
Nerede yaşadığımı niye soruyorsun sen benim?
Yarına dair Yeni Sözler programı devam ediyor. Reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz. Milli Gazete Ankara Temsilcisi Sayın Mustafa Yılmaz ve Sayın Savcı Sayan da sohbetimiz devam ediyor. Programın ilk bölümünde Yapılan gerilimli ve gergin bir tartışma vardı ama bu sonuçta tartışmaydı. Bu tartışmanın daha da büyümemesi ve birbirimizi kırmamak adına Abdullah Bey müsaade istedi. İnşallah bundan sonraki programlarda yine Abdullah Bey'le birlikte oluruz. Kendisi bizim sevdiğimiz değerli bir kardeşimiz. Ama tabii canlı yayın bazen gerilim olabiliyor, anlık öfkelenmeler olabiliyor, yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Buradaki arkadaşların hepsi dost, arkadaştır. Herhangi bir camiye ya da hükümet ya da başka bir sorun yoktur. Anlık bir tartışma olmuştur. Biz yine Abdullah Bey'le dostluğumuz, kardeşliğimiz devam ediyor.